Tam kırk dört yıl. Bize anlatır mısınız Kiltaş'ın kırk dört yıllık başarı öyküsünü?
Bir kürek bir yürek ile başlamış bir serüven. Eşim kurmuş şirketi. Son on iki yıldır da ben onunla birlikte çalışıyorum. Felsefemiz güven, performanslı mal, kaliteli mal, müşteri memnuniyeti.
Kiltaş'ın bu fuarda sergilemiş olduğu ürünleri bize anlatır mısınız?
Tabii çeşitli, e, ürün gamlarımız var. Beton malzemeler, plastik malzemeler, püskürtmeler, e, az çimentolar, high low dediğimiz grup, yüksek çimentolar, alümina grubu.
Bu ürün gamınızın sektördeki yeri, müşteri memnuniyeti ve şu anda gördüğümüz kadarıyla fuarı sabahtan beri görüntülüyoruz ve muhteşem ziyaretçiler hiç eksik kalmıyor. Sektörde iyi biliniyorsunuz. Ürünleriniz hangi sektörlerde nasıl kullanılıyor?
Bacasından duman çıkan her fabrika bizim malzememizi kullanır. Her sektörde varız. Enerjiden tutun, dökümcülere kadar. Sanayinin tüm alanlarında varız.
Yani sevgili izleyiciler, Kiltaş kırk dört yıldan beri hayatımızın bir parçası olmuş. Yani hayatımızın kullanmış olduğumuz tüm ürünlerin içerisinde bir Kiltaş ürünü vasıtasıyla üretilmiş veyahut da masamızda, hayatımızda, iş hayatımızda yer almış. Çok önemli bir ürün yelpazesi. Peki bu ürün yelpazesi nerede üretiliyor? Kaç metrekare alanda faaliyet gösteriyor? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi yedi bin metrekare kapalı alanımız var. Ee, Silivri Değirmenköy'de fabrikamız. Butik işler yapıyoruz. Enerji santralleriyle çalışıyoruz. Demir çelik müşterilerimiz var. Ee, yurt dışına ihracatımız var on altı ülkeye. Kendi ürettiğimiz ürünlerimizi uygulayacak bir aplikasyon ekibimiz de var. Yani burada, e, kompakt bir iş yapmaya çalışıyoruz.
Sizin bu yapmış olduğunuz çalışmalarınız ülkemizi temsil ediyorsunuz. on altı ülkede ihracatınız var. İç piyasada tamamen biliniyorsunuz. Peki bu fuarı nasıl buldunuz?
Bilmiyorum.
Bu fuar amacına uygun oldu mu?
Bu fuara biz ilk kurulduğu gün itibariyle katılıyoruz. Bizim için artık bu katılım prestij katılımı.
Yani tabii ki iki senedir Covid nedeniyle insanlar birbirini de göremedi veya e, bir takım kişiler gidiyor, geliyor, firmalar sabit ama e, kişiler değişebiliyor. Burada yüz yüze tanışma şansın oluyor. Ha, telefonda yanlış anlaşılan bir şey, burada yüz yüze olduğunda ya samimiymiş izlenimi doğuyor. Kiltaş e, kaliteye çok değer veren bir firma. Sırf bu sebeple laboratuvarlarımızda X R F cihazıyla ürettiğimiz tüm malzemelerin analizlerini yapıp e, firmalarımıza, değerli müşterilerimize bu analiz sonuçlarını gönderiyoruz.
Ve aynı zamanda bu analiz sonuçlarıyla birlikte Kiltaş'ın üretmiş olduğu tüm ürünler tüm fabrikalardaki kaliteyi daha çok değer katıyor ve daha başarılı üretim gerçekleştiriyor.
Özellikle yurt dışından taleplerin çok yoğun olduğu bir fuar yaşıyoruz. Ve bunlar e, ciddi talepler. Yani e, yeni yatırım talepleri, ondan sonra e, bunların yerine getirilmesi.
Sektöründeki yapmış olduğu başarıyla birlikte gerçekten bu fuarda en çok dikkatleri üzerine çeken standların başında geliyordu. Peki şöyle söyleyeyim.
Evet. Buyurun.
Yeriniz nerede? Kiltaş nerede üretim yapıyor? Kaç metrekare alanda faaliyet gösteriyor?
Evet.
Kaç kişi çalıştırıyor? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Şu anda e, Silivri Değirmenköy'deki fabrikamızda e, çalışan kapasitemiz yaklaşık e, zaman zaman yüz kişiyi bulabiliyor. E, bu dönemsel olarak değişebiliyor. Uygulama ekiplerinden dolayı. Geri kalan e, üretimde çalışan arkadaşlarımız ve e, sektör şantiyede çalışan arkadaşlarımızla beraber zaman zaman yüz kişiye kadar çıkabiliyoruz.
Ar-Ge çalışmalarından biraz bahseder misiniz?
Ar-Ge çalışmalarımız şu anda şöyle söyleyeyim. Laboratuvarımızla özellikle biz e, iftihar edilecek bir laboratuvarımız var. E, ciddi manada. E, müşterilerimizi de biz davet ediyoruz, e, gösteriyoruz, e, onları sergiliyoruz çalışmalarımızı. Özellikle Ar-Ge laboratuvarımız bizim en kuvvetli olduğumuz yan. E, son teknoloji sistemlerle donatılmış bir laboratuvarımız.
Kiltaş'ın ihracatını anlatır mısınız?
E, Arap ülkeleri olsun, Orta Asya olsun, e, hatta bugün daha bir kontrat yaptık Şili ile. E, dolayısıyla bu genişen bir yelpaze.
Türkiye'nin en önemli sanayi sektörlerindeki en büyük tedarik kuruluşu aynı zamanda. Yani gerçekten Nejat Bey, sizin bu üretmiş olduğunuz ürün ülke ekonomisinin tedarik zincirinin başında geliyor. Yani sanayi sizinle yürüyor. Birazcık bu üretmiş olduğunuz kimyasalın karışımından, üretiminden, yani birazcık bunun teknolojisinden bize anlatır mısınız? Bunu nasıl başardınız?
Alüminyum oksit denilen, denilen malzemeyi bu bir şekilde e, Türkiye'de e, ithalat anlamında vardı. Dolayısıyla e, biz buradaki olayı e, dünyadaki gelişmeler, işte bizim en büyük düşmanımız demir malzemenin içerisinde analiz yaptığınız zaman içerisindeki demir oksit oranı yüksekse sevmeyiz biz onu. Yani mukavemetini, ısıya olan geçirgenliğini düşürür. Dolayısıyla biz alüminyum oksiti, yani yüzde yüze ne kadar çok yaklaşırsa alüminyum oksit bizim için çok iyi olan bir şeydir. Ham maddeler dışarıdan alınıp ve işliyoruz gibi bir takım yeni formülasyonlar geliyor yurt dışından. Sektörlerin tonajları e, değişken oluyor. Yani e, kullanıcılar mesela birinci sırada tüketim olarak birinci sırada demir çelik, ikinci sırada dökümhanedir. Bacasından duman çıkan her yer diyeyim. Dolayısıyla ama yine şunu ayrım yapmamız gerekirse dökümhaneler artı çelikhaneler. Şu anda ürettiğimiz malzemeyi firma gönderiyor bize projeye. Proje üzerinde bir çalışmalar yapıyoruz. Üretiyoruz. Ee, anahtar hani ifade ederler, anahtar teslimi e, fırın yanar vaziyet, yani e, o pozisyona çalışır vaziyette teslim ediyoruz.
Türkiye'nin tamamında sanayi kuruluşları için üretilen refrakter ürünlerinin şu andaki Silivri'deki fabrikasındayız ve şimdi üretimhaneye geçiyoruz. Bakalım nasıl üretim gerçekleştiriyorlar. Refrakter üretimi gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Ürün çeşitliliğinden biraz bahseder misiniz?
Çeşitli tamir sıvı harçlarımız var, betonlarımız var, plastiklerimiz var, püskürtmelerimiz var. Çimentosuz zero beton dediğimiz ürünlerimiz var. Yelpazemiz çok geniş. Yeni ürettiğimiz, yeni yeni çalıştığımız sıcak tamir harcımız var. doksan beş C R dediğimiz çok güzel bir yeşil harcımız var. Potalarda kullanılan.
Çok zengin ve çok kaliteli bir üst düzey teknolojiye sahip bir laboratuvara da sahipsiniz. Laboratuvar teknolojisine yapmış olduğunuz çalışmalarla hem teknolojinizle hem yurt dışından gelen ham maddeyle burada sanayicilere çok farklı, her sanayicinin istediği derecelere göre üretim yapıyorsunuz. Bu aşamadan biraz bahsetmek ister misiniz?
E, tabii ki öncelikle Ar Ge. Her zaman müşteri memnuniyeti, Ar Ge ve kalite. Bunları elde etmek için laboratuvarımızı çok geliştirdik. Dışarıdan gelen ham maddeyi direkt olarak laboratuvarımıza şahit numunemizi alıyoruz. Spekler birbirini tutuyor mu onları kontrol ediyoruz. Sonra o malzemeyi e, FIFO gereği üretime gönderiyoruz. Daha sonra üretim aşamasında şahit numunelerle laboratuvarda yine üretilmiş haliyle tekrar analiz yapıyoruz. Ve yaptığımız bu analizleri hepsini kenara koyuyoruz. Ayrıca firmalara da bu analiz sonuçlarını gönderiyoruz.
Kiltaş üretmiş olduğu ürün yelpazesini aynı zamanda fabrikalarda kendisi kuruyor. Yani ağır sanayinin temelinde Kiltaş var. Tam kırk dört yıl. Sektörünüzde çok büyük başarılara imza atmış bir tarihe sahipsiniz. Bundan sonraki hedefleriniz neler olacak?
Ee, kırk dört yıllık başarılarla dolu yaşantımızda bundan sonraki hedeflerimiz daha çok güven, daha çok kalite.
Yani sevgili izleyiciler, Kiltaş'ın hedeflerinde Allah nasip ederse Türkiye'nin uydusunu, daha doğrusu uzaya çıkacak aracında bile yer almak istiyoruz. Kiltaş'ın burada kurmuş olduğu laboratuvar Türkiye'de en nadir bulunan tekniğe sahip. Buradaki kullanmış olduğunuz teknolojiden biraz bahseder misiniz? Burada gerçekten çünkü çok önemli bir e, buluş yapıyorsunuz. Her firmanın kendi ısı değerine göre beton üretiyorsunuz veyahut da bir metal üretiyorsunuz.
Evet. Evet.
Buradan biraz bahseder misiniz? Buradaki teknolojiden biraz bahseder misiniz?
Tabii, e, Türkiye'de sayılı olarak cihazı bulunan X R F cihazımız var.
E, kaliteli ham maddelerimizi zaten temin ediyoruz. Ürünlerimizin kaliteli çıkması amaçlı. E, ham maddelerimizin girişten ve ürünlerin çıkışından muhakkak X R F cihazlarında, e, belirlediğimiz alümina değerleri, istediğimiz değerlerin altında mı üstünde mi diye kontrollerini sağlıyoruz. E, X R F cihazımız, e, tüm kimyasal analiz sonuçlarını belirliyor. Onun dışında fiziksel analizlerimizi yaptığımız, e, basma mukavemet testlerimiz var. E, yine fiziksel analiz yaptığımız elek analizi, rutubet cihazımız var, fırınımız var. E, yayılma testi dediğimiz, e, kullanılan betonlarda yayılmalar çok önemli bizim için. Yayılma testi yaptığımız yayılma tablomuz var. E, yani, e, müşterinin en iyi performansla kullanabileceği ürünlerin neler olabileceğine dair bütün testlerimizi laboratuvarımızda deneyerek müşterilerimize gönderiyoruz.
Sevgili izleyiciler, burada tüm dünyadaki sanayicilerin ve Türkiye'deki sanayicilerin istemiş oldukları ısıya göre met-, e, beton üretiliyor. Yani dereceyi siz belirliyorsunuz, biz
Biz yapıyoruz.
Ne zaman Türkiye'nin ya da dünyanın ateşi yükselse biz hep çalıştık. Sanayinin bacası tütsün diye, insanlığa hizmet kesilmesin diye yangına körükle, kürekle, yürekle gittik. Ateşe dayanıklı taşımızla, toprağımızla, refrakterimizle yanınızda olduk. Ateşe karşı ateşin yanında olarak. Çünkü biz Kiltaş'ız. Türkiye'nin refrakteri Kiltaş.